Midyemizi tekrar taktık. Atalım bakalım.
Hani kepçe yok mu lan? Ondan alsana koy.
Al, kaldır. Aferin.
Yavru.
Evet, Samet siftahı yaptı.
Babasının olursa oğlu oluyormuş da. Olacağı işte ha.
Şey, babasına mı benzemiş?
Evet.
Senin canını yerim Hidayet abi. Hadi bakalım. Şansın bol olsun Samet.
Öyle benzemez o balığına nasıl savaşıyor biliyor musun?
Değil mi abi? Hadi bakalım.
Hepsini tuttular tabi azaldı.
Ha?
Hepsini tuttular.
Yok yok, akıntı azaldı.
Koçum benim.
Abi kaçacaksan buradayım abi.
Kepçelik mi Efe?
Kaldırıp atacağım.
Bak beni vurma.
Abi dikkat.
Arkaya dikkat. Aferin oğluma. Yine durdurma.
Abi oltayı
Aferin.
Senin olta üstüne geldi ya.
Ha, gelsin önemli değil ya. Çok çok oltayı çekelim.
Kulakta ne var bakalım? Of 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 maşallah. Daha ne olsun. Hadi bakalım. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugünkü avımızı da sonlandırdık. Güzel.